Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El-emsiletul muttaridetu min ma'lumi cehdil mutlaki. El-emsiletu örnekler, el-muttaridetu aynı tarzda olan örnekler, min ma'lumi binay ma'lumu cehdil mutlakı, cehd-i mutlakın binay malumunun aynı tarzda olan örnekleri. Cehd nefi demekti. Zaten bunu o lem yansur emsile-i muhtelifelerde lem yansur konusunu anlatırken cehd-i mutlak bunu anlatmıştık orada da. Lem yansur. Bakın bu lem cazime harfidir. Cazime harfi in, lem, lemma, e, emir lamı bir de nehi lamı bunlar olduğunu saymıştık hepsini. E, o ilk derslerimizde anlatmıştık. Daha önceki videolarımızda böyle geniş, detaylı bir şey anlatmıştık. Şimdi ise e, tekrar de, aynı detaya girmenin bir anlamı yok. Sadece e, şu bu sefer göstererekten tatbik olarak göstereceğiz. Bak mesela lem gelmiş, demiştik ki bu cazimelerin görevi şudur. Yani son e, tesniye ve cem alameti olmayanlar, yani sonda nun olmayanlar, onlarda e, harekeyi hasfediyor. Bakın o tesniyelerin, cem-i müzekkerlerin sonundaki nunu hasfediyor. Bir de e, müfred-i müennesi muhatabenin e, sondaki nunu hasfediyor. Görevi budur. Lem yansur fi'lül mudari'un, fi'l mudari'tir. Geniş zamanda yapılan bir fiildir. Cehdun mutlakun, yani mutlak bir nefidir. Yani ister şimdiye kadar o olumsuzluk devam etsin, ister etmesin fark etmez. Mutlaktır yani e, kesinlik yok, serbest bırakılmış. Buradaki mutlak serbest bırakılmış bu olumsuzluk. Binaun ma'lumun, bunun binası kim tarafından yapıldığı bellidir. Yap, bunu yapan kişi müfredun, müzekkerun, gayib bir kişidir. Müfred, müzekker, gayib biridir. Manası yardım etmediği bir gayip er geçmiş zamanda. Bak bu numaradan fiil mudaratır lem geliyor, onun manasını o müstakbellikten, mudaraktan çıkarıp manasını madiye çeviriyor. Ama siga olarak yine fiil mudaratı siga olarak, mana olarak ise fiil madi manası var bunda. Yardım etmedi. Lem yansura, bu da tesniye müzekkeri gayipler içindir. Yardım etmediler anlamına geliyor. Lem yansuru, bu da cem'i müzekkeri gayip içindir. Bu da yardım etmediler e, cem'i gayip erler geçmiş zamanda.
Lem tensur bu da müfred-i müennesi gaybe içindir. Bunda manası yardım etmedi bir gaybe avrat geçmiş zamanda. Lem tensura bu da tesniye müennesi gaybe içindir. Bu da manası yardım etmediler iki gaybe avratlar geçmiş zamanda. Lem yansurna bu da cem-i müennesi gaybe içindir. Bunun da manası yardım etmediler cem-i gaybe avratlar geçmiş zamanda. Lem tensur bu da müfred-i müzekkeri muhataptır. Yardım etmedin sen bir hadır er geçmiş zamanda. Lem tensura bu da tesniye müzekker muhataptır. Manası yardım etmediniz sizler iki hadır erler geçmiş zamanda. Lem tensuru bu da cem'i müzekkeri muhataptır. Manası yardım etmediniz sizler cem' hadır erler e, geçmiş zamanda. Lem tensuri e, müfred-i müennesi muhatabadır. Manası yardım etmedin sen bir hadıra avrat geçmiş zamanda. Lem tensura e, tesnim müennesi muhatabadır. Manası yardım etmediniz sizler iki hadıra avratlar geçmiş zamanda. Lem tensurne cem'i müennesi muhataba içindir. Manası yardım etmediniz sizler cem hadıra avratlar geçmiş zamanda. Lem ensur bu da e, nefs-i mütekellem vahdehu içindir. Manası da yardım etmedim ben geçmiş zamanda. Lem nansur bu da nefs-i mütekellem ma'al gayri içindir. Manası yardım etmedik biz geçmiş zamanda. Buraya kadar binay malumdu. Şimdi ise binay meçhulüne geldik. El emsiletul muttaridetu min mechuli cahdil mutlaki. Cahd-i mutlakın e, binay meçhul e, binay meçhulünden aynı tarzda olan örneklerin çekimi. Bundan bahsedeceğiz. Binay meçhul fiil mudarta biliyorsunuz. İlk harf, harf mudarı dammeliyorsunuz. Sondan bir öncekisini kes, e, fetha yapıyorsunuz. Binay meçhul budur. E, lafızda böyle bir değişiklik var. Bir de manada da yardım etmedi yerine yardım olunmadı diyeceğiz. Bak mesela burada lem yansur olsaydı yardım etmedi. Ama lem yunsar yardım olunmadı. Böyle bir değişiklik var. Bine malum yerine bine meçhul diyeceğiz. Manasını yaparken yardım etmedi yerine yardım olunmadı diyeceğiz.
O zaman şu şekilde oluyor. Lem yunsar e, bu müfred-i müzekkeri gayib içindir. Manası yardım olunmadı bir gayip er geçmiş zamanda. Lem yunsara tesniye müzekkeri gayib içindir. Manası yardım olunmadılar iki gayip erler geçmiş zamanda. Lem yunsaru cem'i müzekkeri gayip içindir. Nun hasfetmiş. Manası yardım olunmadılar cem'i gayip erler geçmiş zamanda. Lem tunsar, bak lem cazimedir, bu harekeye götürmüş. Müfred-i müennesi gaybe içindir. Manası yardım olunmadı bir gaybe e, avrat e, geçmiş zamanda. Lem tunsara tesniye olduğu için bu lem nun götürmüş, e, nun hasfetmiş. Tesniye müennesi gaybedir. Manası yardım olunmadılar iki gaybe avratlar e, geçmiş zamanda. Lem yunsarna cem-i müennes nuna dedi ki etki etmiyorlar. Bak bu lem cem-i müennese karışmamış. Cem-i müennes nuna karışmıyorlar. Lem yunsarna cem-i müennesi gaybedir. Manası yardım olunmadılar cem gayip avratlar geçmiş zamanda. Lem tunsar gayipler bitti, muhataba geçtik. Bu da müfred-i müzekkeri muhataptır. Gördüğünüz gibi sondaki hareke hasfedilmiş. Lem hareke götürmüş buradan. Lem tunsar müfred-i müzekkeri muhataptır. Manası yardım olunmadın sen bir hadır er gelecek zam e, geçmiş zamanda. Lem tunsara burada nun hasfe gitmiş. Tesniye müzekkeri muhataptır. Manası yardım olunmadınız sizler iki hadır erler geçmiş zamanda. Lem tunsaru bu da cem-i müzekkerdir. O yüzden burada vav hasfedilmiş. Lem oradaki vavu hasfetmiş. Lem tunsaru cem-i müzekkeri muhataptır. O manası da yardım olunmadınız sizler cem hadır erler geçmiş zamanda. Lem tunsari bak müfred müennesi muhatabadır. Sondaki nun e, hasfedilmiş. Lem sayesinde o nun hasfedilmiş. Bu da lem tunsari müfred-i müennesi muhatabadır. Manası yardım olunmadın sen bir hadıra avrat geçmiş zamanda. Lem tunsara bu da tesni müennes muhataba bak olduğu için bu sondaki nun hasfedilmiştir. Bu lem cazmelerdendir. Tesniyelerdeki nunu hasfediyor demiştik. Lem tunsara tesni müennesi muhatabadır. Manası da yardım olunmadınız sizler iki hadıra avratlar geçmiş zamanda.
Lem tunsarne, gördüğünüz gibi cem-i müennes olduğu için bu lem sondaki nuna karışmamış, ona etki etmemiş. Bunun burada sabittir. Lem tunsarne, bu da cem-i müennesi muhatabadır. Manası yardım olunmadınız sizler, cem hadır, cem hadra avratlar geçmiş zamanda. <clears throat> Evet, lem unsar, lem nunsar. Lem unsar nefsi mütekellim vahdehu içindir. O manası da yardım olunmadım ben geçmiş zamanda. Yardım olunmadım ben. Lem nunsar, bu nefsi mütekellim ma'al gayridir. O fiil mudaribine mudaribine meçhul, cahd mutlak bine meçhuldür. Nefsi mütekellim ma'al gayri manası yardım olunmadık biz geçmiş zamanda. Bakın nefsi mütekellim vahdehu bir de nefsi ma'al gayri sonradaki harekeyi hasretmiş bu lem. Evet. Böylelikle lem yansur hem binay malum hem de binay meçhulünü bitirdik. İnşallah bir dahaki dersimizde de lemma yansur hem binay malum hem de binay meçhulünü bitiririz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.